Güzel soru. Muhtemelen manyağım kanka.
Yani bir parça var.
Verdim ready'yi. Hadi girelim girelim oynayalım. V C V C V C yok abi, V C yok. V C yok, bekliyorum. Episode ikideyiz arkadaşlar. Jerusalem Episode ikinin tier ikisi, kısım ikisi. Toplam üç kısımdan oluşuyor. Böyle yani İsrail'in inşa ettiği zombilere karşı dev dayanıklı kalenin yıkılan yapılarının arasında görev yapmak bana gerçekten çok keyif verdi. Çünkü baktığın zaman hani filmin içine dahil olmuşsun gibi ya. Çok çok keyifli kesinlikle. Weapons'ta bir şeyler vardı ha. Şey, level alan silahlara item meten veriyordur. Bir şeyler yapıyordur ya. Silahları customize edelim kankam. Edelim diğer elden sonra. Bum bum bum. Abi oyun güzel bu arada ya. Yani bu zamana kadar niye göz atmadık bilmiyorum. Bir ara unutmazsam Warhammer Vermintide e, ikiyi indirelim abi. Ne diyorsunuz?
yüz gigabayt abi.
Evet, yüz gigabayt.
Benlik sıkıntı yok.
<laughs>
Ee, bana uyar.
Ben orada suikastçıyım.
Ama güzel olmaz mı be ya?
Ben tatlıyım orada. Ben orada suikastçıyım. Bana giren çıkan olmuyor. Genellikle en son hayatta kalan ben oluyorum hard modda.
Ben de büyücüyüm.
Kanka bana, ben cüceyi alırım. Bana ne verirseniz ben onu alırım abi.
Cüce benim karakterden.
Süleyman'cım aleykümselam, yüz gigabayt diyoruz. E ne olacak kanka? Bir şeyi siler onu yüklerim yani. Sürekli yüklü tutmuyorum ki bilgisayarda. Siler yüklerim, siler yüklerim, siler yüklerim. Geldik reis. Slat sikibe basma, ilk kez görüyor insanlar bir hayvan.
Şey, buradaki görevimiz de abi e,
Get inside the power plant.
Hı.
anti-air savunma sistemleri var.
Take cover and wait for Phoenix to draw the locals away.
Helikopter geçemiyor. Biz de onları kapatmaya gidiyoruz.
Aa, deaktive edeceğiz. Hele dedim ulan anti-air zombiler ne alaka? Uçan zombiler de mi var amık?
Gel gel.
Resident Evil'da var diye biliyorum da burada yoktur büyük ihtimalle ya.
Yok yok, burada yok.
Heavy activity out here.
Ama Alp abi önüme sıkarken geçersen sana dokundururum.
Sen de başka hedef seç kendini.
Alp abime sıkmayın lan.
Bir dakika arkadaşlar, küçük bir drone koyayım şöyle kendimi koruyacak.
Aa, bizle beraber bu dayı gelmeye devam ediyor. Biz bu dayıyı korumaya devam mı edeceğiz?
Dayı geliyor mu? Harbi geliyormuş lan.
Dayı... Kanka dayı var.
Dayı, dayı var arkadaşlar.
Beyler dayıya göre oynayın ha.
Dayıya sıktım. <laughs>
Başımızın tatlı belası dayı.
Ha, burada bir savunma kuracaktık hatırladım. Bir dakika arkadaşlar, açmayın kapıyı.
Aa pardon.
Evet, evet Alp
Watch your backs.
Pardon, özür dilerim.
abi.
Inside.
Gün geçmiyor ki Alp abi.
Çok acele et.
Evet. Gel lan buraya aslanım. Aa,
Mort bak, mortar var.
burada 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 burada. Aha, burada bomba var. Bu bomba varsa şurayı aç, açalım. Ee, tank var sanki.
He, evet beni yerden yere vuruyor. İmdat.
Zehirlendik ya.
Abi bir saniye mortarları kurayım. Beni bir koruyun Allah'ınız aşkına ya.
Evet, güzel bir şey var mı?
Var var. Şu çıktı gel. Abi bekle, onu kullanma Alp abi. Kullanma onu abi. Dur hort gelsin hele bir.
Evet ben tamam.
Ahmet gel buraya. Gel lan buraya.
Heh.
Gel.
Allah razı olsun. Bana silah verin ne olur, ben bunlarla çatışamıyorum.
Etrafı araştıralım o zaman. Vardır bir şeyler illa.
Aldım aldım.
Var mı acaba?
Ee, elektronik defansı nereye kuracağım ben?
Ne haber lan?
Heh, gözüktü.
Jump scare. Evet evet. Diğer elektrik hatta fark etmez. Ha, burada bir medkit var. Haberiniz olsun. Canınızı kullandıktan sonra.
Zeref almalı. Zeref bize basıyor çünkü.
Telefon sıfır.
Şey kanka medkit varım full.
Allah aşağı düşeceğim. Tamam. Başlıyoruz yavaştan o zaman.
Abi mekana bakar mısın mekana?
Lan! Aa, iki tane tank geldi ya benim buraya.
Ben buna geçiyorum.
Sikeceğim ben Uzi'nin damage'ini ya. Samet sen mortara geç.
Mortar nasıl nişan alıyor ben bilmiyorum.
Ee, benim burada patlayıcı var. Ee, bağıran var.
Wow wow wow. Friendly fire.
Bizim amca yaşıyor mu arkadaşlar? Onu gören var mı?
Kanka inşallah yaşıyordur.
Çıkıyorlar yukarıya. Eyvallah. Adamın kolu kopmuş geliyor hala bana saldırıyor.
Ya damage'ini sikeyim Uzi be.
Ya başlangıç silahları level alana kadar çok fena ya.
Tamamdır, savunduk.
Kanka Hellslinger'da pompalıydı amına. Gene rahat ediyordum ben onunla.
Copy that. Base is five kilometers from our position.
Tamam, bizimki geldi buraya.
As we came in, I saw a road on the other side of the power plant.
Burada bir
İster misin bunun içinde de şey olsun?
Let's check it out. I call shotgun.
Zombi. Genelde olabiliyordu.
Ee,
Nereye gideceğiz?
Oyunda kapı zili gibi bir şey mi çalıyor? Ben hiç duymadım ya.
şey eee kanka.
Oto taretin şeyi abi. Ateş ederken uyarı veriyor.
Mermim bitti.
Zil diye çalıyor böyle.
Evet, demek ki ototar etmiş.
Burada bir squad rifle var. Gelin arkadaşlar aynen.
Samet onu alsın işte, A K M var.
Ben Assault Rifle iki var bende.
We can cross over through that building.
Gringo, stay close and keep out of trouble.
Aşağıdan mı yukarıdan mı lan? Yukarıdan.
Yukarıda.
Mermisi olmayan varsa mermi var. Oyun bu arada mermi konusunda çok bol davranıyor ya.
Big door straight across the hall.
Hiç böyle yokluk yaşamadık yani.
Zorluk modundan kaynaklı aslında abi.
Yani.
Aynen. Bir de bir ara wave wave dayanma modu açalım, sen ondan mermi sıkıntısını gör.
Evet, mermiyi bile kendimiz alıyoruz.
Aynen.
Gidelim o tarafa doğru.
Ya zorluk arttırmada şey yok da hani Friendly Fire'dan korkuyorum ben ya.
Kanka zorluk arttırmada şöyle şey de var ama şimdi verilen X P de artıyor.
Zombiler tek yemiyor.
Where's the damn door switch?
Aynen, bir de tek yemiyorlar, bir de verilen X P de artıyor.
Balcony, up there!
Hani zorluk arttıracaksan en azından karakterlerinin leveli olması lazım.
Aynen. Hı hı.
Katılıyorum.
Hani ben Slinger'la gelirim, sıkıntım yok. Slinger her türlü olur.
Ben de Gunslinger'la gelirim de.
Ama işte Medic'le giremem.
Benim kerim altı level.
Medic'le girersem patates oluruz.
Exit's clear. Moving out.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın günaydın. O tarafa gideceğiz. Atlayabiliyor mu lan?
Bir de kazara Zeref'in kafaya shotgun'la bir sıkarım.
Evet. İşte, orada tek yer abi işte.
Ya Hellslinger olacağım. Hellslinger oynayacağım, sen düşün. Benim shotgun'ım full level.
Disgusting!
Nereye arkana bak yani insan arkasına. Bizimkiler gelsin mi?
I'm sorry.
Ya amına kodumun Uzi'si tek atmıyor ki hiçbir şey.
I can't make that jump.
Beyler dayıyı unuttunuz.
Dayı gelir gelir.
Oo.
Siz onu koruyarak gelin de dayıyı. Gene de.
Geçen gelmediğini hatırlatmak isterim dayının.
Evet evet. Öldü Zeref.
Ben amına koyayım iki şarjör boşalttım ya.
Geliyor mu?
Dayı nerede ya? Ha, dayı, dayı.
Dayı gelmiyor. Zeref gidiyor.
Dayıyı emiyorlar dayıyı. Bir görev adamı benimle Alp abi be.
Arkadaşlar bu arada dayı sizden dolayı yavaş ilerliyor.
Evet işte ben diyorum gelmiyorlar ki.
Siz ne kadar...
Geçen gelmedi bak, şu an Alp abiyle biz geldik. Adam arkasına sıkıyor, arkasını korumaya.
Nice work with those turbines, Doc.
Ya sokayım arkasını.
Aşağı mı gideceğiz? Yok buradan.
Önemli, önemli şeyler önde.
Ee, atlayan var. Evet.
Götü kollamaya gerek yok.
Dayı ecinli gibi geldi, ayaklarını hareket ettirmeden, ananı avradını.
Aslında zombiymiş değil mi dayı?
Ayaklarını falan hareket ettirmedi kanka.
Zeki zombi.
There's our way through. Dead ahead.
Gördünüz mü chat? Dayı ecinli çıktı.
Şurada solda bir testere var.
I'm out of rounds!
Dayım gel gel gel.
Mines on the ground! My God.
Ha burada da bir horde gelecekti.
These bodies.
Şurada silahlar var arkadaşlar.
Hmm.
İsteyen silah alabilir buradan.
Get used to it.
Benim silah gene yok ama.
The barricade.
Şu klasik Battle Rifle aldım.
Drop it on the fence.
Begin Battle'a basıyoruz mu?
Evet.
Yapacak başka bir şey yok.
Drop the damn barricade.
Başka bir şey yok abi. Basacağız.
Enemy mines on the ground.
Mermilerimiz fullse.
Haydi aslanım benim. Koşun.
Size yol açtım.
Koşmayın.
Koşmayın koşmayın sakin. Horde mu ne geliyordu herhalde? Aynen.
I'm reloading.
Mines, look out!
Arkamıza da arada bir baksak arkadaşlar iyi olabilir.
I'm on a tear!
Atlıyorlar.
Bu arada şöyle bir sıkıntı var. İlerlemedikçe gelmeye devam ediyor.
Şimdi evet evet bu doğru.
O yüzden run.
There, those satellite dishes. That's the base.
Bak kanka.
Ha, asıl horde burada işte.
Mert görüyorsun değil mi? Dayı hani diyorsun ya,
Evet. Arkasına baktı.
We better be gone when they get here.
e, arkasına sıkıyor herif, gelmiyor o ara.
Fight it's a damn car while we keep them busy.
Ha, adam bundan kaçacağız ama mermi. Mermi lazım. Medkit var burada bir tane.
Dur Alp abi alayım da bak.
Ay burası zordu. Bura bayağı zor.
Hmm.
Du.
You think?
Mert Arkan tank.
Uh, no fuel, the basic.
<laughs> Hiç görmedim abi biliyor musun?
Find those parts now, Alpha.
<laughs> Mermi var mı arkadaşlar? Gördünüz mü? Ha, buradaymış.
Şurada vardı.
Alfa'nın iflah kesildi Alfa'nın.
Ay beyler içeride yakalandım bir tık.
Stay down!
Ee, iki kişi savunsun.
Dayı!
Dayıyı savunacağız iki kişi.
Ee, Zerep bana bir hellesene. Ya ben kendimi helleyeyim.
Abi Medi'yi bulamadım ki. Nerede Medik?
Medik var var.
Nerede nerede işte?
Ana yerde, ana yerde.
Ana yer dediğin nerede?
Ben gidiyorum tamam, ben görevlere gidiyorum arkadaşlar.
Medi'yi bulamadığım için Alp abi elleyemiyorum.
Yapamayacağım.
Tamam ben kendi kendime elledim.
Find the damn parts!
Arabanın parçaları.
I got parts.
dokuz tane araba parçası bulacağız arkadaş.
Running back now.
Ama iki iki gezmenizi tavsiye ederim.
Mert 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 tank tank tank.
All yours.
Gene mi? Ama bu sefer dojlayamadım.
Bu sefer pazara gitmedi kral.
Evet evet.
Ben dayıyı koruyorum ya, siz göreve.
We gotta shut him up!
Got something. Hold on.
Gelenleri görüyorsunuz mu reisler?
Bağıran var herhalde bir yerlerde.
Tamam öldürdüm öldürdüm. Ben bir araba parçası buldum.
Kamerada mıyım hala? Kameradayım, güzel.
Tamam al koş abi bu tarafa.
<laughs>
İleriye baksanıza.
Gidiyoruz kanka ileri.
Going to the big gun!
Tamam.
Piçler!
Ver.
Burada iki tane araba parçası var.
Tek siklemediler.
Got something. Hold on.
Gördüm kanka. Dayı ben de, dayı ben de, siz devam ki.
Bak Alp abi şu şey şuranın içinde var bir tane.
Tamam.
All yours.
Hızlı olmamız lazım. Koş abi sen. Koş koş arkaya koş abi sen. Alp abi koş.
Koşuyorum.
Abi arkaya o da olur, o da olur. Al şeyi. Aldın mı?
Aldım.
Tank.
Ben bir cephane dolduram, cephane.
Tamam ben e, şey vermeye gidiyorum.
Ver abi. Biri düştü bizden.
Hayır şey e, dayı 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 düştü, ben dayıyı koruyorum.
Ben de su derken halletti benim seni.
Tamam araba parçasını verdim ben. E, ben zombiye dönüşü yok şeymiş lan o gazmış.
E, bir şey soracağım. Dayı gazın içinde kaldı, ne yapacağız?
Yo devam ediyor.
O zehirlenmiyor değil mi?
Yok yok.
Oo, otomat taret taret varmış lan burada.
Bring in the parts.
Bağıran var. Öldü herhalde.
Ben bağıranı ha, öldürdünüz mü?
Abi, elendik herhalde bu arada. dört saniyesi var mı diyor. Ototareti nereye koyacağım? Buraya.
I'm on a tear. Here you go. Got it.
İki araba parçası daha kaldı.
Aynen.
Lan beni şey yakaladı ya. Heh.
Who's next?
Açabiliyor musunuz ev kapısını?
Swap it out!
Aç onu. Diğeri de şurada büyük ihtimal.
Abi emmi sıkıntı.
Oo.
Burada emmiyi koruyoruz. Öf.
Geleceğiz abi geleceğiz. Son parçaları aldık geliyoruz.
Got something.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hold on.
Emmi rahat, bura rahat. Da karşısı korkutucu amık.
Taret bulduyduk neyse ki o biraz yardım eder.
You got a ball.
All yours.
I'm on a tear. I got it running. Let's go.
Tank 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 tank. Gelin gelin arabaya gelin arabaya gelin.
Everybody get in. Come on, come on, go, go, go.
I'm going!
Oy.
You're too slow.
You want to get out and fucking push?
Oğlum çok fena lan.
Hey, look out.
Would all of you just shut up for a second?
Kanka süper oyun bu arada ya.
Phoenix, I think we made it. Heading to the base.
Dakika saniye boş kalmıyorsun böyle. Sürekli bir aksiyon, sürekli ratata. Dayı sürdü herhalde. Oğlum süper oyun ya. Ben bayıldım buna gerçekten.
Ya hem doktor hem araba <laughs> tamir ediyor.
Aynen aynen. E, dayıyı koruduğumdan kasıldı benim killer ya.
Gaz kafası çalış. Oho beş yüz yirmi beş kişi almışsın abi.
Dayıdan kanka.
Ya.
Dayının etrafına dayı şey böyle hani. E, target çekti biz de oradan ta ta ta.
Yem.
Dayıdan yararlandım.
Şu Headhunter var ya sırf huzu yüzünden amına koyayım. Gövdeye vurunca gıdıklıyor silah.
<laughs>
Yani damage'i yok. Gövde damage'i yok silahta.
Gudurdum. Aynen aynen dayı zombileri çekiyor kanka. Oradan tak tak tak.
Bir tane vektörüm sadece level atladı. Sokayım böyle şey.
Benim de Assault Rifle falan level atladı. Machine Pistol acık level atladı. Aynen dayı Joker kartı. Arkadaşlar bir saniye klasıma bir iki tane özellik basayım.
Bu arada aynen ben de aynı şekilde. Ve sanırım ölüm fermanım falan imzalanacak benim bu işte.
Basın basın.
Shotgun'a bir level gelmiş galiba. Shotgun'a upgrade'leyebiliyorum. Ben shotgun kullanmak istemiyorum ki. Assault Rifle'a şey verebiliyorum. Kıçbaş verebiliyorum galiba. Dürbün istemiyorum chat ya. Dürbün zor görmeme sebebiyet verir. Ben o kadar uzağa çalışamam.
Öyle değil. Öyle değil kanka. Dürbün etkisi bunda öyle değil. Yani sağ tıka basayım da o hayvan gibi zoomlama yok bunda.
Çok zoomlamıyor değil mi? Ne kadar zoomluyor? Red Dot gibi mi? iki x gibi mi? iki x bile beni zorluyor. Red Dot'sa takalım.
Kanka öyle değil kanka.
Yok öyle öyle değil abi. Third person'sın gene.
Hani hiç öyle. Aynen aynen. Yine çok.
Ha, anladım. Hangi silah upgrade'lemem gerekiyor peki? Ya benim e, R yüz üç gelecek ya elime chat on altı levelde.
Allah seni.
on altı levelde ona basarız anam upgrade'i. Şimdilik saklayalım her şeyi. Ee, YouTube için bir bölüm arası verip devam ki diyelim.